Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Roblox'ta çok güzel bir hapishane oyunu oynayacağız. Ama kim var bakın karşımıza, kim bu? Kim bu? Kolayı seçtim ben, İpek.
Ben de.
Evet, hapishaneden e, kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl yapacağız, ne edeceğiz? Ay, senin tipin çok çirkinmiş ya. Evet maalesef. Şimdi nereden gidiyoruz İpek? Şöyle.
Ee, üst kata çıkıyoruz.
Çıkamıyoruz. Ha, buradan değil mi?
Ya oradan mı çıkacağız?
Nerede üst kata?
Buradan.
Ha, buradan, tamam, çıkalım. Ha, böyle. Bu ne?
Çok, üç kere arda arda bas.
Buna mı?
Ha.
Basılmıyor ki. Basılmıyor ki.
Sen nereye basıyorsun?
Ha, şöyle. Tamam, bastım.
Gel.
Ha, geldim.
Zıplıyoruz.
Ha, arkadaşlar parkurda çok iyi değilim.
Geç anne, bunda bir şey yoktu.
Şöyle. Şöyle iyi gidiyorum şimdilik. Ya, ne kadar kalabalığız ya. Çok kalabalığız. Uhu. Nereye gidiyor bunlar? Ay bunlar ne?
Düğmeye basacaksın.
Aa, düştüm arkadaşlar.
Düğmeye basacaktım.
Ha, düğmeye basalım. Tamam, bastım.
Şimdi gideceğim.
Ama şu an kırmızı yanıyor ve şu an bir şey yok ki.
Bir daha bas.
Bir dakika, ben sen yanlış mı bastın?
Hayır, herkese basılmış gözükmüyor.
Hayır bak, bende böyle gözüküyor. Ben bunu neresine zıplayacağım?
Senin oyunun açılmamış ki.
Açılmamış mı?
Bak. Ben de böyle.
Ha, bende onlar yok ki. E ben nasıl çıkacağım?
Ben bir de senin düğmende, senin düğmende basılma şeyi yok.
Bak düştüm.
Bizim düğmede var.
Vardı. Allah Allah. Nasıl yok ya? Arkadaşlar burada kaldım. Nasıl yani? Ama burası yeşildi az önce. Niye çıkmıyor? Çok saçma ya. Bende hiçbir şey çıkmıyor. Niye? Bak, bir kere daha böyle bir şey olmuştu. Biraz daha mı beklesek acaba çıkması için?
Evet.
Bilemedim ama nasıl geçeceğiz ki bak. Aa bir dakika.
Ha bak zıplı.
Ama işte ondan sonrasını bilmiyorum. Görünmüyor. Görmeden zıplıyorum şu an ben. Bak şöyle.
Ha bak iple tak.
İşte, işte ondan sonra düşüyorum.
Bak böyle.
Neredeyim ben?
Sen oradasın. Şu an bir kere daha atlaman lazım.
Şu an zıplamam mı lazım?
E, zıplaman lazım. Buraya gideceksin.
Ee, nasıl zıplayacağım? Hoppa. Bak düştüm. Çünkü göremiyorum arkadaşlar. Göremiyorum.
Bak. Anne beni takip et bak.
Yani
Ha zıpla.
şöyle zıpladım.
Bak sonra şuraya.
Ha, şöyle geleceğim.
Zıp.
Şöyle yapıp şöyle zıplayacağım.
Evet.
Al.
<laughs>
Göremiyorum ki.
Ya bak oraya git her zamanki gibi.
Tamam.
Sonra buraya zıpla bak. Burada zıplıyorum.
Tamam da önde miyim, arkada mıyım, yanda mıyım bilmiyorum ki.
Bak buradasın. <laughs> Buraya doğru dönüp zıplayacaksın.
Şimdi sen ne taraftasın? Şöyle mi? Şuraya mı döneceğim?
Öbür taraf. Evet.
O zaman biraz daha yürüyeyim. Daha var çünkü yer.
Evet yürü. Yürü.
Heh.
Zıpla.
Şimdi zıplayayım mı?
Zıpla. Heh.
İşte bu.
Sonra
Sonra bakayım seninkine.
böyle zıplayacaksın bak.
Ben neredeyim?
Böyle buradasın.
Biraz daha gelmem lazım. Onu ona göre ayarlayacağım.
Gel.
Heh.
Tamam şimdi zıpla.
Hoppa.
Heh.
Evet tamam.
Şimdi Direkt karşıya zıpla bak buradasın.
Neredeyim? Biraz daha gelmem lazım.
Gel.
Dur. Tamam.
Tamam zıpla.
Şimdi zıplıyorum. Hoppa. Evet.
Evet. Şu anda karşı karşıya zıplayacaksın çat diye.
Bir şey var mı şu an?
Yok bu burası.
Dur dur sen çevirme. Şimdi zıplayabilir miyim?
Zıpla.
Hoppa. Oh, bitirdim arkadaşlar.
Evet geçti.
Ee, burada burası ne?
Buraya girecek.
Ateş atıyor bu adam. Oh, geldik arkadaşlar.
Aşağı düşeceğim.
Neden?
<gasps> Burada Thanos seni kovalayacak.
Kim?
Thanos.
Aşağı mı düştük?
Evet aşağı düş.
Düşeyim mi?
Düş.
Düştüm.
Bak Thanos var.
Oo, Thomas.
Anne düğmeye basarak gideceksin.
Düğme yok ki. Ay geliyor.
Düğmeye bas.
Düğme yok düğme. Hangi düğme?
Yanda.
Aa!
Öldü.
<laughs> Yakaladım.
Bak.
Ya tamam, onu gördüm ama giderken beni şey yaptı.
Tamam hadi de deneyelim bir de.
Thomas sakın gelme.
Thanos. Anne.
Ay önümde çıktı. Önümde çıktı. Sağ ol.
Anne.
Ya Thomas lütfen ama ben haksızlık yapıyorsun Thomas. Haksızlık.
Bastın mı düğmeye?
Basamıyorum, peşimden koşuyor. Thomas. Ama olmaz ki, Thomas yakaladı arkadaşlar. Değil?
Ben de öldüm.
Hayır, o çok zor bir yakalama şeyi.
Düğme geçemezsin ben yaparım.
Thomas. Aha geliyor. Sen nasıl yapacaksın şimdi? Geliyor. Bak orada duruyor.
Dur ben.
Tam orada duruyor. Bekliyor beni. Bak bak. Aa, senin peşinden gitti. Hayır gelme. Thomas.
Dur ben anne.
Aa yakalandım.
Ben kendime geçince yaparım.
Tamam arkadaşlar, yine yakalandım. Ee, bu Thomas çok güçlü.
Geçmeye çalışıyorum şu an.
Yani Thomas gerçekten güçlü arkadaşlar. İpek bakalım geçiyor mu?
Şuraya girince Thanos giremiyor.
Thomas halen geliyor mu ki oradan? Gelmez oraya.
Gelmiyormuş. Heh.
Al. Şimdi arkadaşlar İpek bana geçecek. Bakalım. Çok zor. Şu dibim.
Sen düğmeye basmışsın.
Basmış mıyım? Ben hiç basmadım düğmeye.
Basmamışsın dur.
Ben basmadım ki.
Dur dur.
Ama çok hızlı geliyor. Gerçekten arkadaşlar çok zor. Yani ben geçemedim. Bak tam basıyor, bastım. Ay.
Basmadım bak.
Arkadaş gerçekten çok güçlüymüş.
Şurada açılmadı sanırım.
O yüzden onu geçmemiz lazım. Bir de benim oyun tam açılmadı herhalde. Birçok şeyler de gözükmedi. Yine zar zor geçtim yani.
Şuradan geçeyim. Tamam.
Thomas yaramaz Thomas.
Ya bastım.
Geçemedik. Bastın mı? Koş İpek. Arkadaşlar İpek beni geçiriyor bu arada. Thomas geliyor. Geliyor mu?
Geliyor da.
Halen geliyor mu? Gelmez. Aa geliyor.
Geliyor.
<laughs> Thomas.
Aa bak izi var Nat'ın.
Evet gölgesi var.
Gölgesi.
Arkadaşlar İpek geçirecek beni. Bakalım.
Gelemiyor.
Gelemiyor mu?
Yok. Geliyormuş.
Kız gelir gelir sen git.
Anne sen de hiçbir şey gözükmüyor. Nereye zıplayacağım bilmiyorum.
Thomas? Yok Thomas.
Yok daha gelmedi.
Ver bakayım nereye zıplayacağız? Sen neredesin?
Bak buradayım, bak beni görüyorsun bak.
Evet, seni gördüm, buradasın.
Ama sen bak kapağa takıldın.
Aa, ne olacak peki? Kapağı kim açacak?
Dolan.
Ha?
Ya anne.
Yanlış yerden mi geldik?
Ya hayır ya.
Yok.
Tamam gir.
Görmem lazım. Hı, tamam, geldin mi?
Gir buraya. Evet gel.
Burada ne var? Benim boşluk ya.
Gel gir. Tamam yürü, beni takip et.
Devam ediyorum.
Aşağı iniyorsun yine.
Tamam. Burası neresi?
Yana, öbür yana dönüyorsun. Anne sen, sen nasıl oynayacaksın?
Nere? Çok zor arkadaşlar, ben bu şekilde.
Şimdi buraya ineceksin.
Çok zor arkadaşlar. Ben bunu nasıl oynarım?
Sonra tuvaletlerin hepsini açacaksın.
Arkadaşlar e, şey olarak söyleyeyim. Ne var ki tuvaletlerde?
Bak bir tane kürek var anne.
Dur bir dakika, hepsini açalım.
Hepsini açmayacaksın.
Hepsini açmayayım mı?
Biz bak o küreği al ve kaz.
Tamam, al.
Dokunma.
Ha, şuraya kazıyım.
Evet.
Ama bir şey olmuyor.
Ben gittim valla.
Ha, şimdi oldu. Evet, buraya kazıyoruz ve hapishaneden kaçmaya çalışacağız herhalde arkadaşlar. Hı.
Evet. Parkurlu bir yerdeyiz.
Evet, yanardağ. Oo, lavların içindeyiz İpek.
Evet.
Burada Allah'tan görüyorum arkadaşlar. <laughs> Nereye zıplayacağım? Yoksa burada çok zorlanırdım ha. Söyleyeyim. Eğer olmasaydı.
Anne bunu yapamazsın sen.
Uhuhu, Thomas babası. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Heh, geldim. Burası ne? Oo. Yani İpek. Sırat Köprüsü.
Düştüm.
Düştüm İpek. Gerçekten çok zormuş orası. Aslında şey.
Orası değil ya. Bir tane köprü var. Bazı köprülerde kırık yerler var.
Ha, oradan düştüm ben o zaman.
Orası.
Ben çünkü oradan geçtim. Kırık yerden mi geçtim?
Hayır orası değil. En sonda.
He, şurada. Arkadaşlar şuradan çok yavaş gideceğim.
Ya orası da değil.
Şuradan yavaş gidip e, şöyle şuraya zıplayayım.
Ben onu geçerdim.
<laughs> Çok zor arkadaşlar.
Çok kolay.
Ama orada çok gözükmüyor. Bir yere gözükmüyor. Kırık gibi herhalde. Tam bilmiyorum. Bakalım. Ne oldu?
Biz bittik.
Neden?
Sen de buraları da gözükmüyor.
Allah.
Ay, orayı yapamazsın.
Evet, yapamam mı? Yapamam.
Dur ben...
Senden bakarak yapsam mesela, şöyle zıpladım.
Tamam dur ama. Ha zıpla bak oradasın.
Neredeyim ben?
Bak zıpladım bir tanesine.
Tamam, zıpladım.
Bir tane bak sen beni takip et ya.
Al. Düştüm arkadaşlar.
Ben de düştüm senin yüzünden. Bak anne bak beni takip et.
Heh.
Buraya zıpladık.
Evet.
Buraya zıplayacaksın bak buradayım. Zıpla. Bak anne.
Çok geniş orası ama. Çok geniş ya.
Bak zıpladım. Buraya gel gel.
Biraz daha geleyim değil mi? Dur.
Zıpla.
Heh.
Şimdi zıpla.
Dur bir dakika.
Ay sana mı tutundum?
Tamamdır. Şimdi anne o kırık, ona çok dikkat et.
Tamam.
Hızlı geçmen lazım.
Tamam.
Bak hop.
Allah, nasıl yapacağız? Bunlar değil miydi zaten?
Ver onu ben yapayım. Anne niye duruyorsun? O kırık kırık.
Kırık mı?
O kırık bak. Ortadan ikiye bölündük.
Ha, al. Yok ya, böyle bu şekilde oynayamıyorum arkadaşlar. Ben devam edemeyeceğim. Çünkü gerçekten zor. Ee, bu şekilde ilerleyemiyorum. O yüzden e, bu oyunu burada kapatalım İpek. Başka oyunlarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Bu oyunu, bu oyunda sıkıntı var arkadaşlar, açılmadığı için.
Hoşçakalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşçakalın. Evet bakalım. Aa İpek. Baksana İpek. Çok güzel arkadaşlar. Yılbaşı süslerine bayıldım. Bakar mısınız? İpek.
Efendim.
Gel bakalım başka neler varmış.
Göz bandı.
Göz bandı mı alacaksın? Göz bandı nerede acaba?
Şurada.
Ha, bak burada defterler var. Çok güzel defterler var. İpek. Gördün mü? O defteri biz zaten görmüştük İpek. Dur bakalım başka ne varmış. İpek göz bandı istiyor. Bir bakalım ki göz bantları nerede arkadaşlar? Aa, burada, burada olabilir mi İpek? Ha gel bak burada olabilir, gel. Bak burada. Gördün mü?
Yeah.
Aa evet, göz bantları ne kadar güzel. Bakayım bak bu daha güzel sanki. Daha iyi. En azından göz şekli, gözümüz. Sen de şöyle bir şey de alabilirdin aslında İpek.
Sen bunu al.
Yok bu daha güzel. Şunu alayım hadi. Gel bakalım şimdi başka ne varmış. Ne? Squishy mi? Ay geçemedim. Yürü bakalım.
Arkadaşlar.
Aa bir şey düştü. İpek onu kaldırır mısın? Burada ne varmış? Evet şimdi bakalım. Bak burada ne varmış İpek? Aa pomponlar var. Burada makyaj yapıyorsun. Evet makyaj yapıyoruz arkadaşlar burada. Bakayım burada neler varmış İpek. Bir dakika. Aa burada bir şey buldum. Ay sen ne şeker bir şeysin. Hı, çok tatlı. Evet devam ediyoruz. Bakalım. Taraklar da varmış. Çok güzel taraklar var İpek burada. Ay buna bayıldım arkadaşlar. Çok güzel cici taraklarımız da var. İpek nereye gitti bakalım. Aa bunlar da çok güzel İpek. Şu da çok güzelmiş. Bak yumuşacık. Bakayım burada ne vardı? Ha. Burada da şöyle kırtasiye malzemeleri var. Hangisi? Neresi güzel İpek? Hiç güzel değil. Ben beğenmedim. Bunlar var bak böyle. Bence bunlardan bakalım.
Ama bu güzel.
Ha şu güzelmiş. Şu elindeki güzel bence. Evet bence elindeki güzel. Bakayım başka ne varmış. Şunlar da çok güzelmiş. Evet. <clears throat> Evet. Başka ne varmış? Gel bakalım. Ne oldu? Bu ne? Dergi değil o.
Aa hayır, içindeki şeyler var.
Ha, küçük stickerlar var. Şöyle ayıcıklı falan.
Sticker değil, hayır, oyun.
Gel bakalım bir öteki tarafa şöyle gidelim. Aa bak burada ne varmış İpek. Gördün mü? Çok tatlı. Gel bakalım peluşlar, peluşlar bu taraftaydı. Ay burada da çok güzel ciciler var. İpek, peluşlar da var burada. Çok güzel bak. Aa, prenses şeyi var. Tacı var burada. Çok güzel. Aa bu ne güzelmiş. Çok tatlı.
Ben hamburger yiyeceğim.
Hamburger. Oo kocamanmış. Bu İpek bu ne? Ah. Bakalım. Aa bak burada şey var. Niloya'nın topları varmış. İpek gördün mü?
Evet.
E, güneş de çok güzel. Bir güneş alsana eline. Bakayım. Oy çok güzel. İpek ellerinde ne doldurdun sen? Bak bu da çok güzel. Şöyle. Güneş çok tatlı. Onları tamam. Gel bakalım. Hangisi? İpek o güzel değil. Diğer ilk gösterdiğin çok güzeldi.
Bu nasıl?
Onu niye aldın?
Hangi?
Onu hiç beğenmedim.
Hangi?
İlk gösterdiğin.
Ha, o mu?
Evet. O daha güzeldi. Keşke onu alsaydın. Burada da bakalım. Çok güzel kurdeler var arkadaşlar. Burada süsler var. İpek. Başka ne aldın? Bakayım aldıklarına bir bakalım.
Ya pazar.
Hmm. Yelpaze ne işi var? Şey alalım ya. Neydi? Bir eldiven alalım bence. Gerçi şeyde vardır gratis'te eldiven. Gel bakalım başka ne varmış. Burada şemsiyeler var. Bu taraflarda pek bir şey yok. Burada aynalar var. Çok güzel. Aa, aynada gözüktüm. Ha?
Ayakkabı.
Ayakkabı mı? Ha, bunlar şey koku. Araba kokuları İpek. Bunlar değil.
Nereye gidelim?
İpek. İpekçim. Sen peluşların yanından çıkamadın mı?
Hayır, şu kediye bak.
Ay, kedi çok güzelmiş. Çok tatlı. Bakayım. Hemen. Hmm, bayıldım. Çok güzel. İpek baksana çok tatlı. Kedicik. İyi. Bakalım. Nereye gidiyorsun? İpek nereye gidiyor? Tabii ki de oyuncakların içinden boğuldu arkadaşlar. Evet. Şimdi biz buradan e, hemen ödememizi yapalım İpekçim. Çıkalım bakalım. Nerelere gideceğiz? Ne oldu? O ne? Puzzle. İpek, bunların hepsi Lego, puzzle. Burada da Lego ve puzzle'larımız var arkadaşlar. E hadi bakalım. Şimdi nereye gideceğiz bakalım.